Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte marketten aldığımız sürpriz yumurtaları açıyoruz.
Hemen açalım.
Hemen şöyle açalım. Evet arkadaşlar, öyle küçük böyle bir paket çıktı arkadaşlar, çok tatlı.
Aç bakalım. Etrafına sarılmış galiba, zarar gelmesin diye.
Evet arkadaşlar bu, evet.
Aşırı tatlı bir yapboz. Bunu birazdan açacağım. Hatta şöyle şu an açayım.
Evet.
Şöyle açtım. Birazdan size oynatacağım.
Evet arkadaşlar, böyle çok tatlı bir Hello Kitty stickerlar var.
Üç tane. Burada sadece kafası var. Burada böyle normal. Burada da düşünceli bir e, jimnastik yapan ve düşünceli bir.
Burada da renkli hamurlarımız var. Biri mavi, biri kırmızı.
Çok tatlılar.
Evet, böyle küçük bir kirazlı.
Burada pes pembe kirazlı bir toka.
Bu da hamur, hamur önü baskımız. Ve arkadaşlar hemen
Şimdi bu yapbozu hemen açtım ben az önce. Bunu nasıl yapacağız?
e, sanırım bunu çıkaracağız. Evet arkadaşlar, evet şöyle çıkardık.
Ay, çıkartıyoruz. Şimdi bunu böyle aa böyle
Arkadaşlar şimdi karıştıralım. Arkadaşlar şimdi böyle karıştırdık. Birazdan çözeceğiz.
karıştırdık. Şimdi düzelteceğiz.
Evet arkadaşlar şöyle.
Şöyle.
Dur ben bir çözeyim.
Burada kalacak. Burada. Sonra bunu bu burada kalacak. Bunu buraya alsak. Hayır hayır. Bunu buraya aşağı. Bunu yukarı. Bunu buraya getiriyoruz. Sonra bir saniye şu hayır hayır bu burada olmadı.
Evet arkadaşlar.
Hemen devam ediyoruz.
Evet.
Şöyle yapalım.
Hemen ben yapayım. Evet arkadaşlar şöyle yapıyoruz.
Sen yap, o da olur.
Ee, ay karıştırdım. Evet arkadaşlar durun hemen şöyle ben size göstereyim.
Getir.
Arkadaşlar şimdi bu böyle. Çok güzel bir figürümüz aslında da.
Aslında ben bunu çok beğendim. Aşırı güzel bir şey.
Ben de çok beğendim. Ama arkadaşlar birazcık keşke.
Keşke bozmasaydık.
Ama arkadaşlar biz diğerlerine devam edelim. Sonra bunu sonra diğer videoda part ikide yapacağız.
Hayır, devam edelim şöyle.
Evet.
Zamanımız yeterse yaparız arkadaşlar sizin için.
Evet.
Şu an e, bunu buraya götürsek. Bunu buraya. Aa, bu altta kalacak, bu üstte. Neyse arkadaşlar, şu an biz hamurumuzu açalım. Sonra buna devam ederiz.
Evet arkadaşlar böyle önce maviden başlayalım şöyle.
Hamurumuzu açıyoruz.
Çok yumuşacık. Arkadaşlar hemen açmayalım. Bir de e, bazı videolarda size bunlarla şekilli şukulu bir şeyler yaparız. Evet arkadaşlar ben bunu hemen kutuya koyayım. Arkadaşlar kırmızısı da böyle aynı şekilde. Hemen şöyle açayım. Çok tatlı arkadaşlar. Çok yumuşak. Size tavsiye ederim. Arkadaşlar isterseniz hemen şöyle T harfimizi böyle bastırabiliriz.
Bastır, bastır.
Ve küçük bir T harfimiz oldu arkadaşlar. Çok tatlı bir şekilde.
Çıkartabiliriz ama şu an böyle kalsın.
Evet. Bir sonraki videolarda size gösterebiliriz.
Mavisini de açalım istersen.
Mavisini. E, evet arkadaşlar ben böyle mavi T harfi.
Maviyi de bastır.
Çok güzel.
Bastır, bastır.
Arkadaşlar.